Siz ne kadar maharetlisiniz böyle. Hem sigara içiyorsunuz hem şey kullanıyorsunuz.
Ağzına çakıyor da bak. Şimdi abi. Şimdi biraz değil mi? Bir dakika.
Sen uçacaksın mı abi? Getirdin mi de?
Ya yok, tamamlayamadım, şey var bir tane.
He.
Zali gibi bir şey yaptım da.
Tamam.
Onun dengesine bakar mısın ya? Ben bir iki attım, şey burnu aşağı veriyor.
Bakarız tabii ya.
Bir de motor gevşedi.
Ha.
Arabayı oraya koyduk işte ya.
Hep, hep aynı be abi.
Ya Allah Allah.
Her işte bir hayır vardır. Ne dedim?
<laughs> Öyle. Çıkarayım bak.
İniş var. MiG yirmi dokuz iniyor. Abdullah kendine dikkat et.